Evet. Psödoanevrizması olan bir kol dış merkezden hastanemize geldi. Şöyle aslında psödoanevrizmanın ortasından girildiği zaman burada bakın deri incelmiş soğan zarı gibi. Hem kanama geç durur hem de bu psödoanevrizma dediğimiz baloncuğun içinde kan birikerek içeriye gittiği için yeterli diyaliz konusunda bir değerlendirmek lazım. O yüzden anevrizmatik bölgenin bir üstünden her zaman girmek gerekiyor. Biz de şimdi hastamıza da anlatarak bir yukarıdan giriş yaptık bu şekilde. Şimdi arteri de buradan giriliyormuş. Şöyle gösterebilirim. Buradan değil de biraz daha geriden girmeyi yapacağız. Güvenlikli bantlamamızı yapıyoruz şimdi. Evet. Şöyle geriden deriyi alarak hem kanamayı daha erken durduracaktır. Biraz daha şuradan, yani tam anevrizmanın ortasından değil de biraz daha böyle geriden deri altından ilerleyip damara sonra giriyoruz. Bakın girdik. Bu zaman ne oluyor? Böyle yaptığımız zaman iğneyi çektiğimizde anevrizmanın ortasına girmediğimiz için buradan baskı yaptığımızda kanama kesinlikle daha erken duracaktır. Çıkışta da bunu tekrar size anlatabiliriz başka bir videomuzda. Teşekkürler.